Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü Kerem'e bugün Skyblock'ta kışkırtma çekeceğiz. O şu an sadece oyun oynadığımızı sanacak, video çektiğimizi sanmayacak. Onun için biraz sessiz konuşabiliriz. Size de seslenemeyeceğim. Onun için kusura bakmayın şimdiden. Yazdım ya, yazdım bunu. Oh be.
Bir de sen mi yazdın Enes'i?
Hı hı.
Sen oyunda mısın şu an?
Evet.
Hani neredesin?
Neredesin oradaysan?
Oyundayım işte.
Hadi başladık mı? Lan!
Siz
Lan!
Pardon kanka, görmeden vurdum.
bana girmediniz mi siz?
Sana girdik.
Bende yoksunuz.
Şeydesin orada sen.
Lobidesin. Gel başlat.
Evet, başlatmam lazım. Bu arada ben kazanmıyorum.
Tam başlat, neredeydi lan?
Ya Enes yapma.
Ay pardon kanka, direkt önüme geliyorsun. Pardon.
Bilerek yapıyorum, biliyorum, yapma.
Vallahi bilerek yapmıyorum.
Oynamam.
Ben lobiden nereden çıkıyorduk?
Bak aç ekranı.
Dur. Dur dur dur.
Göster bana ekranı. Play game yazar.
Oynamam bak Enes.
Heh, başlıyoruz. Dur şunları alayım ben.
Kerem yok.
Ben öldürdüğü için Enes malı.
Orada o Kerem o.
Allah Allah.
Oyunu başlatacağım ben, bekleyin.
Hem FPS kasıyor.
Şu an benim de kasıyor Kerem. Çok şey yapma yani.
Hep sizin yüzünüzden oğlum.
Ne oğlum? Bu kadar ağlama Kerem lütfen. Bak üzülürüm.
Yapmayacaksın o zaman Enes. Hak ediyorsun sen.
Bak üzülürüm. Kerem üzülürüm. Üzülürüm bak.
Allah Allah.
Ağlama. Ağlama. Geliyoruz bekle, üzülürüm. Ağlama.
Kazanmıyoruz da ki. Allah Allah. Hem operatör değilim.
Oğlum öylesine oyun oynuyoruz Kerem, niye ağ?
Hem kazanmıyorum. Hem bana vuruyorsun.
Kerem bekle, başladık.
Yapma oğlum o zaman. Yapma yapma.
Başladık, şu an kazabilirsin. Bekle biraz ekran şeyini açayım.
Ve şu lavları. Bekleyi de ver. Görev book'unu aldım. Bu arada bu görevlerden kesin bir şey alıyoruz. Bu arada hayvan çiftliği falan yapacağız Enes'ten.
Tamam.
Çok hızlı gitmeyelim istiyorsan. Bir de şey kanka.
Ne?
Başlat videoyu.
Oğlum video çekmiyoruz.
Niye?
Çekesim yok video.
Oğlum beleş video çekiyorduk işte, ne güzel.
Oğlum oyna işte ya. Koy şu sandıklar eşyaları. Şimdi düşersek falan filan. Koydun mu?
Bakın. Dur.
Koydun mu? Love falan.
Çarptın sıfır.
Love koydun mu?
Lavlar bende.
Tamam koy o zaman.
Niye?
Yanlışlıkla elimiz falan çarpar Kerem. Biliyorum neler olduğunu. Taşları falan da koy.
Vurmayın bak sakın. Sen ne yapacağını biliyorum Enes ben.
Ne yaptım Kerem?
Destek koyunca gördük Enes bak.
Oğlum bilerek yapmadım onları.
Quest book'u elinde bilerek yaptın iki kez.
Bak bilerek yapmadım.
Yapma işte, quest book elinde diyorum, ne yapıyorsunuz?
Oğlum ne yaptık?
Allah Allah, vuruyorsunuz lan.
Vurmuyoruz oğlum.
Bakalım.
Ne yaptık oğlum Kerem, niye bu kadar? Öf.
Vurdunuz işte Enes. Vurdunuz. Yalan söyleme. Vurdunuz işte.
Tamam hadi.
Vurmadınız mı? Vurdunuz.
Yanlışlıkla vuruyoruz.
Elinde quest book var.
Kanka yanlışlıkla vuruyoruz.
Vuruyorsunuz.
Oyunum da kasıyor zaten.
Dur o zaman ben de yanlışlıkla vurayım bir.
Kim kırdı bunu şimdi?
Heh, hadi. Çık bakalım oradan.
Kaçalım.
Kırma kırma onu kırma. Dur ben seni çekeyim.
Dur tamam geldim. Tamam ne yapıyoruz şimdi?
O şey kaşlarda gidip sonra şuraya gidip oradan da Sandstone'a gidip oradan da şu ağaçlarda gidiyoruz. Sonra şey falan yaparız. Tamam.
Tamam.
Ben şuradan gitmeye çalışıyorum. Vurma.
Tamam ben de arkandayım.
Üstünde quest book var.
Arkandayım tamam.
Hadi.
Ay pardon.
Ama
Pardon kusura bakma pardon. Devam et pardon.
Şeyleri veren mi?
Nelere?
Ağaçları.
bak bu sondu Enes. Bu sondu. Bir dahakini alacağım direkt.
Tamam.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun?
Oğlum bilerek mi? Oradaysan de direkt odunları niye koyuyorsun?
Ay, hadi bakalım. Kaldık burada.
Abi dur oyunum kasıyor. Abi oyunum kasıyor.
30 dakika geçti.
Ah bir vurdu bana.
Siktir git ya. Yeter artık.
30 dakika geçti.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Bana kışkırtma çekiyorsunuz.
Ya mal mısın Kerem?
Bu arayı kim kırdı?
Ben kırdım.
İyi bokluk yaptınız.
Kerem kışkırtma falan çekmiyoruz ha.
Vurma vurma bak vurma.
Tamam.
Yağmur kim başlattı şimdi?
Sen hak ettin onu.
Yağmur kim başlattı?
Dur ben şey yapayım.
Bak kırıyorsun hala. Ya Enes çok kaşınıyorsun bak, yapma şöyle şeyler.
Ben kırmıyorum. Allah çarpsın ben kırmıyorum. Bak daha yeni geldim arkana.
Yapma şunları ya.
Ben yeni geldi aklıma.
Allah Allah. Gece yaptın oyunu. Niye yaptın?
Güzel gözüküyor.
Ha, güzel gözüküyor.
Vallahi.
Lan elimde şeyler var lan.
Hadi.
Niye vuruyorsun?
Salak. Çık tekrar başla şu oyunu. Beni çıldırtacaksın ya.
Niye?
Oğlum quest book'u gitti.
Neye gitti?
Allah Allah salak ya.
Lavlar gitti mi? Ne oldu gelin. La vurma şunlara. <laughs> İkimiz de düştü.
Hadi bay bay.
Kerem niye vurdu?
Siktir git ya. Allah Allah ya.
<laughs> İkimiz de düştü. Abi yapmayın böyle tamam ya. Tamam sonra videoya başlayacağız.
Lan
Bak yapmayın abi, daha az sonra videoya başlayacağız ya.
Demek kışkırtma çekersiniz ha.
Vallahi kışkırtma falan çekmiyoruz.
Geberin lan geberin. Koyunlarınızı da atayım görün siz şimdi.
Kerem bak vallahi.
Bilerek yaptım. Sen beni düşüreceksin.
Abi tamam, düzgünce oyun oynayalım. Bak Kerem video falan da çekmiyoruz.
Ben devam edeceğim.
Bak yapma.
Damlayı taşırdınız oğlum.
Bak yapma, düzgünce oyun oynuyorum. Bak yapma. Bak yapma. Yapma dedim. Yapma. Kerem yapma. Kerem yapma.
Lan düşeceğim. Vurma.
Kerem vurma. Vurma. Kerem vurma, tamam. Tamam tamam tamam. Kerem vurma.
Şimdi ne bok yiyeceğiz? Ne bok yiyeceğiz?
Kanka yaparız.
Bütün blokları sıçtınız ağzına.
Yaparız.
Sepetler de gitti salaklar.
Küfür etme. Yaparız.
Allah Allah. Ne bok yiyeceğiniz?
Yaparız.
Ne bok yiyeceğiniz?
Yaparız.
Lan niye vuruyorsun?
Lan beni gönderdiniz arkadan.
Anca böyle vurursunuz. Anca böyle vurursunuz.
Hayır niye vuruyorsun vurmadan?
Tamam hadi devam.
Bay bay.
O hangi salak koydu onları?
Ben koydum.
Kerem. Tamam abi.
Ne yaptınız? Sıçtınız şeyin ağzına.
Bak Kerem gerçekten video çekmiyorduk.
Ya yalan söyleme ya. Ben geleceğim, sen bebek mi sandın beni ya?
Abi vallahi video çekmiyoruz Kerem. Tam video çekmeye başlayacağız az sonra.
Çekiyorsun Enes, kışkırtma çekiyorsun işte. Biliyorum ben. Bak şerefsiz. Allah Allah. Allah Allah.
Vurma lan.
<laughs> Buraya buraya ondan sonra niye vuruyorsun?
Bakın gerçekten kışkırtma çekmiyoruz.
Vurma!
Lan lava niye atlıyor buraya? Salak.
Hadi bay bay. Sendirin bakalım. Oh iyi bok olmuş.
Siz şimdi direkt doğduğunuz an öleceğiniz. Siz ikiye katlarım lan. Anam çıktınız mı? He düşmüşsünüz tamam. Sen bir git şurada arkaya doğru. Bak orada mı yanıyor? <laughs> Anam düştüm ya.
Ben de oynayayım.
Oha, oha, internet nasıl bir kasma var internette.
Abi şuradan şuraya nasıl geçeceğiz Kerem, sen mal mısın? Nasıl geldin lan oradan? Git lan. Lan oğlum gitsene. Gidip gidip tekrar geliyor. Oğlum git. Lan vurma şerefsiz. Bana vuran ölüyor. <laughs> Kerem. Aha buga girdi Kerem. Lan lan. Seni de attım değil mi? <laughs> Kerem niye çıkıyorsun?
Ve ben oynayacağım o zaman.
Kerem çıkma.
Gel olsun ikimiz ev yapalım.
Tamam hadi ev yapak.
Ya yürü git ya.
Kerem ne oldu? Demin Enes bana sataşırken iyiydi.
Geçmiş 30 dakikam ver.
Kur odayı, aç interneti. Hadi o. Kerem sen ne çekiyorsun sanıyorsun bizi? Sen ne çekiyorsun sanıyorsun bizi? Kışkırtma mı? Kışkırtma mı çekiyoruz şu an?
Biliyorum, evet.
Çekiyoruz mu?
Evet.
Yalan söyleme, kışkırtma çekiyoruz şu an.